Hey, Arkey. Vay canına. Arkey, ne kadar da şıksın. Sette resmen ay gibi parlıyorsun canım. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim. Bittu, Madhu nerede, hazır mı?
Hazırdı ama tekrar bakayım.
Arkey. Tamam, e, Madhu da hazır. Birazdan geliyor.
Tamam.
Vay canına. Çok güzel.
Aa, Madhu. Işıkları ayarlıyorlar. İstersen sen bu arada Arkey ile biraz çalış, tamam mı? Hadi Sanchita, biraz prova yapın.
Tamam. Ee, Madhu? Bazı figürleri çalışmıştık. Arkey iyice ezberledi. Hadi bir, iki, üç, dört deyince ilk iki figüre bir bakalım. Arkey sen zaten biliyorsun. Ben sana biraz göstereyim. Dikkatle izle. Ayaklar ve bel önemli, tamam mı? Evet. Hadi. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Tamam mı? Ayaklar ve bel önemli. Hı? Hadi. Arkey, onu sen yönlendireceksin.
Tamam.
Hı? Madhu adımları tam bilmiyor. Sen onu yönlendir. Pekala. Beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki ve üç.
Neyin var Madhu? Sen iyi misin?
Evet, ben şey, benim ayağım birden elbiseme takıldı da.
Tamam.
Anladın değil mi? Pekala. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ben beş, altı, yedi, sekizi göstereyim mi? Birlikte yapın ha? Tamam, hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha? Evet. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ah!
Madhu, sen bir şeyin yok ya.
Aa, hayır, ben ben iyiyim. Ben hemen geliyorum. Biraz izin ver bana.
Madhu bekle.
Aman Allah'ım. Ah!
Mehul, keşke başta senin söylediğini yapsaymışız. En iyisi bugünlük bitirmek. Toplanın. Bittu, sen de arabayı getir. Hadi Madhu. Eve gidiyoruz.